Şimdi soruları hazırladım geldim. Evli olsaydık yapar mıydın? Ya da yapsaydım ne tepki verirdin? Tamam mı? Bunu konuşacağız.
Tamam, konuşalım.
Sorulara bakma.
Pardon.
Şimdi evli olsaydık adımı <clears throat> ya da gözlerimin resmini ya da kendi resmimi dövme yaptırır mıydın?
Ben şöyle bir şey düşünüyorum aşkım. Dövmem yok da hiç.
Hı.
Eğer yaptıracak olsam şu kalbimin şurasına, göğsümün burasına seni ve çocuklarımızı koymak isterdim. Bir de çocuklarımızın ayaklarını böyle iz, şöyle bileklerime falan, ilk adımlarının şeylerini falan öyle şeyler yaptırırdım yani.
Tamam. Kayıt altına alındı.
Ama yaptırırsam.
Tamam. Eğer dövme yaptırırsan
Evet, öyle bir başlangıç yaparsam gelir devamı.
tamam. Sözünü aldım.
Söz, buraya imzamı atıyorum.
Tamam.
Yeni soruya gelelim.
Şimdi ikinci soru.
Yeni soruya gelelim, elim böyle.
<laughs> Hadi hazırım.
<laughs> Ne alaka bilmiyorum.
Şimdi evli olsaydık ve bir tane çocuğumuz olmuş olsaydı ona sadece benim istediğim bir ismi koymama izin verir miydin?
Evet. Verirdim.
Ama senin hiçbir fikrin olmayacak. Ben diyeceğim ki bu olsun. Sen de diyeceksin ki tamam.
Tamam derdim.
Der miydin?
Evet. Sen yapar mıydın?
Yok. Yapmaz.
Aşkım
Çünkü ben karar veremem. Yani benim düşünmem gerekiyor bayağı.
beni biliyorsun, ben çocukluktan beri mafya olmak istiyordum ama çocuğumun adını mafya koyarsam mafya babası olurum. Hayallerim gerçekleşmiş olur.
İşte bu böyle saçma fikirleri olduğu için ben izin vermezdim.
Ya da benim babamın adı Murat, tamam mı?
<laughs>
Benim adım da Murat. Oğlumuzun adını da Murat koymayı düşünüyorduk. Birinci Murat, ikinci Murat, üçüncü Murat diye.
Evet. Ona ben okeyim.
Ve de ben lisede çocukken falan en çok koymak istediğim isim, kendi ismimin olması istediği isim Tan'dı.
Hebele hebele.
Murat'tan Dönmez. Benim soyadım da Dönmez ya.
Heh.
Murat'tan Dönmez olacaktı. Öyle düşünüyorduk.
Ona izin vermemiştim.
Aşkım eskiden bunu kabul ediyordun ama.
Hayır, o şey sana şirinlik olsun diye demişimdir. Murat tam dönmez mi Allah aşkına?
Neyse. Bir dakika, senin fikrini almak istiyorum.
Diğer
Sen bir kız çocuğun veya erkek çocuğun olsaydı adını ne koyardın?
işte karar veremediğim için diyorum. Ben çok kararsız bir insanım. Benim o ismi böyle aylarca araştırıp belki de yıllarca beğenmiş olmam gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden benim tamamen içime sinmesi gerekiyor ama sen bana okey diyecekmişsin. Sevindim. Tamam.
Pekala.
Şimdi diğer soru. Diyelim ki evlendik, tamam mı?
Tamam.
Soy ismimi Instagram'da değiştirmek istemedim. Ne tepki verirdin?
<clears throat> Zaten yeni bir yasa çıkmış. Artık kadınlar kendi soy isimleriyle devam edebiliyormuş.
Hayır, tamam, ben senin soy ismini aldım ama Instagram'da değiştirmek istemedim. Dedim ki ben kendi soy isim kalsın.
Ama aşkım bizim bir hayalimiz var biliyorsun. Yani hep Gizem Dönmez olarak seni düşünüyorduk ya.
Ha, doğru.
Yani o yüzden koymazsan alınırım. Gücenirim.
Ha, değil mi? Üzülürsün.
Zoruma gider. Bir de hayırdır oğlum lan, nasıl almasın lan?
İyi hadi.
<laughs>
Alıyorum ama Instagram'a yazmıyorum yani, onu sordum.
Tamam.
Tamam, yapmam öyle bir şey.
Satayım sana soyadımı.
Olur.
Tamam.
Anlaştık.